Şansal, Erman. Ha, keyfiniz sıkırında bakıyorum. Ha, tabii ya. Yem amilden, su musluktan. Öyle keyifli keyifli yaşıyorsunuz. Evden çıkmak yok, para harcamak yok. Kaynana dırdırı çekmek yok. Zaten suyun içinde nasıl konuşsun ki? <laughs> Az kaldı. Yakında ben de dellenip yanınıza geleceğim şerefsizim. Ne var keçi?
Pardon, kapıda okul müdürü yazıyor ama... yanlış mı geldik acaba?
O kapıdaki tabelayı söküp atacağım şerefsizim. Şu hale bak, her gelen içeri dalıyor ya.
Affedersiniz, biz yurt dışından geliyoruz da... Oğlumu burada okula yazdırmak istiyorum.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız beyefendi? Yarı yıl tatili başlamak üzere, ne yazdırması?
Ama biz yeni geldik de.
Ama biz yeni geldik. Çocuğun evrakları var mı?
Şu an yanımızda değil.
Şu hale bak. Çocuğun kaydolacak evrakları bile yok. Bu durumda onu nasıl kaydedeceğiz?
Önümüzdeki hafta yurt dışından yollayacaklar.
Oh, biz de sarı çizmeli Mehmet Ağa'yı kaydedeceğiz buraya. Beyefendi benim işim başımdan aşkın. Siz kendi durumunuza uygun bir okul bulun.
Bakın, mesele paraysa sorun değil. Maksat çocuğun eğitimi yarım kalmasın.
Değil mi efendim? Değil mi? <laughs> Biz niçin çalışıyoruz? Sadece çocuklarımız için çalışıyoruz. <laughs> İyi bir eğitimci olarak bu çocukların geleceğinden hep endişe duymuşumdur. Buyurun efendim. Buyurun rahatınıza bakın lütfen. Buyurun. Geç evladım sen de geç öyle. Buyurun efendim. Buyurun. Maşallah ne kadar akıllı bir çocuk. Cin gibi bakıyor şerefsizim. Evet. Kıymetli oğlunuzun ismi ne buyurmuşsunuz efendim?
Mehmet.
Evet. Bir Mehmet olsun, bir Ayşe olsun, bir Ali olsun. Hepsi bizim geleceğimiz, tek sermayemiz. Tabii onlara yatırım yaparken de elimizin biraz açık olması lazım, öyle değil mi?
Elimizden geleni yapıyoruz efendim.
Oh, oh, ala ala. O zaman işlemlere hemen başlayalım.
Ama evrakı?
Hiç merak etmeyin efendim, şimdilik bu evrak yeterli. <laughs> Mehmet.
Heh, mutlu yıllar Şenay, mutlu yıllar Şenay. İyi yıllar Şenay, iyi yıllar Şenay. Mutlu yıllar Şenay, mutlu yıllar Şenay.
Şenaycığım ne yapıyorsun sen öyle?
Ya kendime hediye veriyorum hocam. Yani baksanıza kurada bak kendime hediyemi veriyorum işte.
Kendine mi çıktı? Niye itiraz etmedin ki?
İtiraz edebiliyor muyduk? Ya hocam baştan söylesenize ya.
Tamam, tamam canım.
Hoca hanım.
Buyurun Amil Bey.
Kusura bakmayın, rehberlik dersinizi böldüm. Ama yeni bir arkadaşı tanıştırmak için geldim.
Rica ederim, buyurun.
Evet sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler. Mehmet arkadaşınız bu sınıfın yeni öğrencisi. Onunla kardeş kardeş kaynaşacağınızdan hiçbir şüphem yok.
Vay, çeteye yeni elemanlar gelmek istiyor demek ki.
Baksana ne kadar yakışıklı.
Uf amca, en yeni bendim ama.
Sen bizim gönlümüzün yenisisin aşkım.
Aşkım.
Evet, benim söyleyeceğim bu kadar. İyi dersler hoca hanım.
Teşekkürler Amil Bey. Evet, hoş geldin Mehmetciğim. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımız yeni olduğu için yabancılık çekmesin. Bir kendimizi tanıtalım önce.
Hemen tanıtayım ben kendimi. Adım Yeliz. Arkadaşlar bana törpü derler. Çok memnun oldum.
Mehmetciğim, ben var mısın Arif? Arkadaşlar bana var mısın der, ben de varım derim. Genelde de hep iddiayı kaybederler.
Mehmetciğim, ben de Ali. Arkadaşlar arasında Kopil diye de çağrılırım. He. Cep telefonun var mı? Arkadaşı çağır bırakacağım da.
Var ama kontörü yok.
Hadi ya. Bir çulsuz daha. Sakın milletten cep telefonu falan isteyeyim deme ha. Ben Pikachu. Yani Kerem. Hoş geldin.
Merhaba, ben de Didem. Merhaba, ben de Rüya. Ay niye hiç konuşmuyor bu?
Cool çocuk canım.
Dilini mi yuttun eleman?
Tamam arkadaşlar, şimdi arkadaşımız çok yeni olduğu için birden bilgi yüklemesi olmasın, değil mi? Canım sen şöyle bak, arkada bir arkadaşım var, onun yanına geç. Tamam, herkes hediyelerini aldı mı?
Hepimiz hediyelerimizi verdik hocam. İsterseniz yeni gelen arkadaşımızın nereden geldiğini öğrenelim.
İsveç.
Bendensin, bendensin yani. Ben de Deutschland.
Tamam, şimdi herkes hediyelerini aldığına göre bugünün anısına hediyelerimizle bir fotoğraf çekelim, tamam mı?
Değil mi?
Toplanın şöyle.
Hediyelerinizi tutun.
Sen de gelsene.
Ben sizi çekerim. Fotoğraf çektirtmekten pek hoşlanmam.
Önemli değil Mehmetciğim, gel sen, gel. Bunun her şeyi hazır. Sadece şuraya basacaksın, dikkat et.
Bu çocuğu açmak zor olacak. Ama olsun. Ben zor erkekleri severim.
Ay.
Tamam.
Hazır mısınız? Çok teşekkürler canım, sağ ol. Şimdi düzeltin sıralarınızı. Teşekkürler canım, sağ ol.
Abi sıkışıyor ya.
<laughs> Kusura bakmayın, ben dersinizi böldüm ama...
Estağfurullah Afet Hanım, buyurun.
Konuştuğumuz şeyi.
Tamam.
Oturun. Çocuklar, hediyelerinizi aldınız mı? Aldık. Beğendiniz mi? Evet. Peki bir şey söyleyeceğim şimdi size. Bugün öğleden sonra birer tane çiçek almanızı istiyorum ve okulun kapısında beraber buluşacağız. Anlaştık mı? Çocuklar, siz birer tane çiçek alıp gelin, sürpriz bir ziyarete gideceğiz. Anlaştık mı? Kusura bakmayın.
Estağfurullah rica ederim.
Hadi.